Farm Life'tan herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Halit. Evet, bugün hindilerimizi çıkardık. Makineden çıktılar ve civcivlerimizin yanına koyduk. Civcivler biliyorsunuz üç gün öncesinde çıkmıştı. Onları ben e, makineye koyarken ayarlamıştım. Civciv ve hindiyi aynı anda kuluçka etmiştim ama e, hindi biliyorsunuz yirmi sekiz günde çıkıyor. E, tavuk civcivi yirmi bir günde çıkıyor. Sürelerini ayarladım. Aralarına üç gün çıkacak şekilde mesafe koymuştum. Ee, önce civcivlerimiz çıktı. Hemen e, çıkım sepetini boşaltıp yerlerine hindileri koymuştum çıkım sepetine. Daha sonrasında da hindilerden çıkım aldık. Burada bir tane e, hindimizin ayak kayma problemi var arkadaşlar. E, görüyorsunuz altına havlu serdim. Diğerlerinden ayırdım. E, ayak kayma problemlerinde mutlaka e, yavruyu diğerlerinden ayırmanız gerekiyor ve sıcak bir yerde olması gerekiyor. İki ayak da ayrıydı. E, bir tanesini toparladı. Şimdi diğerini toparlamaya çalışıyor. Arada bir e, ayağını altına alıyor. Ayağa kalkıyor. iki üç güne bunu düzeltmiş olacak. Tabii ki onun kendi çabasıyla da ilgili. Biraz idman, antrenman yapması gerekiyor. Bakın şu şekilde ayaklarını yavaş yavaş toparlayıp ayağa kalkacak. Altındaki havlu ne işe yarıyor? Tırnaklarını havluya takarak e, bundan güç alıyor arkadaşlar. Eğer zemin kaygan olursa e, bu sorun kalıcı olur. Ve hayvan büyüdüğünde de, yani eğer büyümeyi başarırsa e, o şekilde iki bacağı da ayrık bir şekilde e, yaşamına devam eder. Ama bu tabii ki hani e, yapısal olarak bir bozukluk meydana getiriyor. Gelişiminde kemiklerinin hatalı e, gelişmesine sebep oluyor. Bir süre sonra da bu hayvanların çoğu ölüyor ama bu şekilde küçükken altına havlu koyup ayaklarını toparlamasını e, sağlarsanız e, normal diğer kardeşleri gibi sağlıklı büyümesine sebep olur. Normal yaşam e, sürecini e, devam ettirir. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Hindilerimiz burada. Mutlaka yerimiz sıcak olacak arkadaşlar. Sıcaklık biliyorsunuz makineden e, otuz yedi derecelerde ortalama olarak çıkıyor ve yavru çok daha düşük sıcaklıklara alındığında bir anda e, üşümeye başlıyor. Ondan dolayı ilk gün mutlaka yine en düşük otuz beş dereceler e, kullanmamız gerekiyor. Hindilerimiz ne zaman yumurtaya başlarlar? Çok iyi bakılırlarsa, önlerinde yemleri sürekli olursa e, Aralık ayında yumurtaya başlar. Aralıktan biraz daha önce e, yumurtaya başlayabilirler. Hindiler normalde bir yaşına geldiklerinde yumurta yapmaya başlıyorlar. Fakat bizim daha önce geçen sene çıkarmış olduğumuz hindiler on bir aylık olduklarında artık yumurta yapmaya başlamışlardı. Bu tamamen bakımla alakalı arkadaşlar. İyi bakımla ilgili. Burada dikkat etmemiz gereken yine e, suluk. Ayak girmeyecek arkadaşlar. Suluğa ayak girmemesi gerekiyor. Bu arada bu yavrunun önüne su koymuyorum ben. Buradan büyük civcivler atlayıp da hani su içmek için e, onu rahatsız etmesin diye koymuyorum. Ama sabah öğlen akşam suyunu içiriyorum. E, şimdi onu merak ediyorsunuz, soruyorsunuz. Orada da hafif bir yem var yerde. Çok fazla yem atmamaya çalışıyorum.
E, fazla yem attığımızda havlunun e, bu e, tırnaklarını takacağı yerler yemle doluyor. Daha sonrası ayakları tekrar kaymaya başlıyor. Ondan dolayı e, sistemimiz bu. Yalnız su, yem böyle bol bol koymayın. Sıkıntı yaşarsınız. Bu, böyle bir sistemde yapıyorsanız. Mutlaka e, suluğa ayak girmeyecek arkadaşlar. Hindiler e, yumurtadan çıktığında çok hassas oluyorlar. Çok hassas canlılar. E, büyüdükçe artık çelikleşiyorlar. E, çok daha sağlamlaşıyorlar. Bakın ayağa kalktı şimdi. Şimdi ilk defa ayağa kalktığını gördüm ben. Şu ayak kayma problemi olan ayağa kalkmaya başladı. Büyük, ben iki üç gün dedim ama yarın büyük ihtimal kardeşlerin yanında normal bir şekilde gezecek. Yemliğimiz burada arkadaşlar. Yemliğin üstü açık. Yani telle kapalı ama tabii ki hani içine giriyorlar. Gübre bırak, bırakıyorlar maalesef. Hani onu kollamaya çalışıyoruz. Şu an yemimiz temiz. Bir problem yok. Etlik piliç e, yem kullanıyoruz. Bir otuz günü e, hızlı bir şekilde toparlayıp atlatmaları için kaliteli yem mutlaka tavsiye ediyorum ben ama tabii ki ömrü boyunca hayvana bu yemi vermeyin. E, daha sonrasında etinde koku oluyor. İşte market marketteki e, civcivden, hindiden hiçbir farkları kalmıyor. Ama ilk otuz gün kullanmanızda fayda var. E, hayvanlar hızlı bir şekilde kendilerini geliştiriyorlar ki e, dış ortama daha, daha çabuk adapte olabiliyorlar. İçerisinde zaten kimyasal bir şey yok. Hani balık fos, e, balık var, balık unu var. Fosfor olarak geçiyor. Onunla ilgili <clears throat> başka bir şey söyleyemem size arkadaşlar. Etleri hani e, çok fazla etlik civciv yemi kullandığınızda ki bu market e, marketten aldığınız etler, tavuk etleri, tavuk dönerler bunlarla tamamen üretiliyor. üç ay boyunca, dört ay boyunca e, tavuklara veriliyor, civcivlere veriliyor. Daha sonrasında kesilip işte marketlerdeki ucuz, ucuz tavuk e, meydana geliyor. Tavuk döner meydana geliyor. Ama biz otuz gün kullanıyoruz. Hayvanlar kendini toparladığında onu bırakıyoruz artık. Normal yeme devam ediyoruz. Normal yemde de hayvanların gelişimi daha sık, böyle etleri daha sık oluyor. Ee, bu diğer etlik civciv yemini aylarca verdiğinizde hayvanın eti boş oluyor arkadaşlar. Yani hemen haşlanır, hemen kızartılır. Böyle boş bir et olur. Minerali, işte besin değerleri biraz daha düşük oluyor. Ama otuz gün verip de normal yeme geçtiğinizde hayvan daha böyle etleri, eti daha kaliteli oluyor. Zaten kokusu değişiyor. Ee, pişirme süresi uzuyor ama e, besin değeri daha fazla oluyor. Ondan dolayı bu şekilde büyütme yapıyoruz. Hindilerimiz burada maşallah. Bütün yumurtalarımız çıktı arkadaşlar. Ben merak ediyordum. Hindi yumurtası satıyor musun diye soran oldu. Hatta hindi yumurtası almak istiyorum diyenler oldu. Arkadaşlar e, hindi yumurtası satmıyorum maalesef. Ben maliyetinden bahsetmiştim. Videosu var kanalımızda.
Bir hindi yumurtasının maliyetini hesapladığımızda otuz lira civarında bir maliyet çıktı. Yani bu maliyet ne demek? Ee, işte hayvanın e, yediği yem ve yediği yem karşılığında yapmış olduğu yumurta. Şimdi ben internette rastlıyorum. Hindi yumurtası on liraya satanlar var. Arkadaşlar alın. Yani on liraya hindi yumurtası kaçmaz. Onu söyleyeyim size. E, on lira bedava. Maliyetinin çok çok altında. Ben şimdi hindi yumurtasını e, otuz liraya mal ederken, yani yumurtayı hayvan e, dünyaya getirirken otuz lira yem harcıyor ve bir yumurta meydana getiriyor bir hindi. E, bunu kaça satacaksınız? kırka mı satacaksınız? Böyle bir para yok arkadaşlar. Yani, yani on tane yumurta dört yüz lira olamaz. O yüzden satışım yok. E, kendi hindilerimi kendim kuluçka ediyorum. Şu an yavru şeklinde çıkardım. Burada duruyorlar. Satışı da yok arkadaşlar. Maalesef ki satmıyorum. Kusuruma bakmayın. Maliyetler yüksek olduğundan dolayı satışım yok. Sizleri üzmek istemem. Sizleri kandırmak istemem. E, sizlere buradan yardımcı olmaya çalışıyorum. Civcive ne olmuş ya? Heh. Bu yumurtadan çıkamamıştı. Bakın burada yumurta şeyi var hala. Bu iki üç gündür burada. Bu bir Trabzon Gugullusu arkadaşlar. Trabzon Gugullu e, tavuğu. Yumurtadan çıkamamıştı. Ayak kayma problemi vardı. Onu çok kısa sürede düzelttik. Biraz çevik çıktı. Kendisi de biraz gayret ederek kendini kurtardı. Yine hindilerde e, iki tane yumurtaya yapışan vardı. Onları elimle çıkardım. Onları da toparladılar. Bu yumurtadan kendisi çıktı. Fakat e, yüksek nemden dolayı ayağında e, kayma meydana geldi. İki ayağı da iki tarafı açıktı. Bir ayağını toparladı. Şimdi diğer ayağı kaldı. Onu da toparladığında e, tamamen normal hayatına devam edecek. Burada durum böyle sevgili dostlarım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hindilerimizi beğenmişsinizdir. Civcivlerimi beğen-, beğenmişsinizdir. Hayvanlarımızı beğendiysek hayvanlarımıza bir like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Beğenmediyseniz de sistemle alakalı sıkıntılar tespit ettiyseniz kendi gözlemlerinizle e, gene de beğenmeme tuşuna basabilirsiniz. Yorumunuzu ekleyebilirsiniz. E, merak ettiğiniz bir şey varsa, burada gördüğünüz bir terslik, bir sıkıntı, bir problem varsa yazmayı unutmayın arkadaşlar. İnsanız, unutabiliriz. En iyi şekilde, en iyi ortamda e, hayvanları bakmaya çalışıyoruz. Sizlere e, bu tecrübeleri anlatmaya devam ediyorum. Sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Aranızda bu işlerle uğraşanlar var. Zaten hani Google'dan, YouTube'dan arattırıp da bu videolara ulaşanlar e, bu sıkıntıları yaşamamak için hani tecrübe etmek istiyor veya hayvanları elinde ölmüşse neden öldüğünü bulmaya çalışıyor. Her türlü soruyu sorarsanız ben de size bildiğim tüm bilgileri aktarmaya devam ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay. Kalk bakalım. Yürüyecek misin?